Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün falso nasıl yapılır diye. Bugün Futbol Türkiye'den falso vuruşunu yapacağız. Falso vuruşu. İlk önce bir paralarımızı alalım. Daha daha varmış. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Özelleştirmeye topa basıyorsunuz. Ondan sonra burada falsosu, bu falso 1, bu falso 1, bu falso 3, bu falso 1, bu falso 1, bu falso 1, hassasiyet 3 olacak. Bu da falso 1, bu falso 1, bu da falso 1, bu da falso 1, bu da falso 1, bu da falso 1 arkadaşlar. Bu da, bu da, bu da, başka yok. Yani şu an Euro en iyi falso. Şimdi gelin hadi bir maç yapalım. Falsolu toplar daha iyi gol olur ve oyuncuyu şaşırtabilir. Ben de size falso hilesini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi böyle böyle vurduğunuz zaman bakın gol oldu. Bu oyuncuyu şaşırtabilir dedim. Bakın. Bu oyuncuyu şaşırtabilir. O yüzden yapmamız lazım. En iyi falsosu olanlardan alıyorsunuz, tamam mı? Mesela şu an olmadı. Çünkü fazla getiremiyoruz. Artık tamam. Şimdi getirebiliyor muyuz? Tamam. Bakın falso, en iyi falsolu topunuzu alın ve gol atın. En iyi hile budur. Bakın falso her zaman işe yarar. Bak bir de kazandık. Bir de arkadaşlar güçlere geldik. Güç topları. Özelleştirme geliyoruz. Bunun gücü 3. Bunun gücü 1. Bunun gücü 1. Bunun gücü 1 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 1. Yani rüzgar buradaki top daha güç. Yani bu gol olur. Eğer bununla sert vurursanız tabii ki de gol olur ve yenersiniz. Güç hilesiniz. Arkadaşlar sert vuracaksınız bu topu. Ve ortasına atarsanız kurtarıyor. Bu örnekti. Bak o da ortasına.
Neyse. Biraz düşüyor. Oyunumuzu kurtarıyoruz. Bakın sert vurduğumuzda gol oluyor. Gördünüz mü? Bakın sert vurduk. Sert vurduk, gol oldu. Gördünüz mü? Yani güçle kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra geldi hassasiyet. Hassasiyet 1, hassasiyet 3, hassasiyet 1. 1, 2, 1, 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 1. Tamam. Şu anki bugün biraz hastayım arkadaşlar. Hassasiyet. Bak en iyisi bu. Bununla da gol atabilirim. Hassasiyeti ne olduğunu bilirim. Ha, hassasiyeti şimdi anladım. Yavaş vurunca gol olur. Bu Savala topu. Yani bu hızlı, bu topun hızlı gitmesi lazım. Ki yavaş yap. Yavaş. Yavaş. Bakın bu topla yavaş attığınızda gol olur. Hassasiyet. En iyi hassasiyet topumuza yavaş. Yavaş. Nasıl olur? Tamam, kurtardık. Yavaşça. Şimdi oğlum nasıl acaba? Ayağı bir kere. Bakın. Yavaş, yavaş attım. Yavaş, yavaş, yavaş. Bakın. Yavaş gol oldu. Yavaş. Hassasiyette yavaş gol oluyor. Hassasiyette. Oh be, ölüyordu. Bununla bak. Bak bununla da yavaş atabilirsiniz. Gördünüz mü? İstediğiniz her şeyle yavaş atarsanız kazanırsınız ve gol atabilirsiniz. Bakın kazandık. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoya abone olup abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.